Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Memurlar haber nokta com web sitesinin ana sayfasından iş ilanlarını sizlere sunacağım. Kısa öz bir video olacak. Çok fazla iş ilanı var. İşkur T Y P kapsamında iş ilanları aktif günceldir. Milli Eğitim Bakanlığı an itibariyle temizlik görevlisi alımları var. Yaklaşık on sekiz ilde aktif güncel arkadaşlar ilanlar. Bilginiz olsun. Videonun altına link link ekledik bunları. Bu videonun konusu Adalet Bakanlığı'nın beş bin gardiyan alımı ama ben bir genel manada bir iş ilanlarını size gösterip o ilana geçeceğim. Aile Bakanlığı temizlikçi ve araç şoförü alımı var. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. Denizli Büyükşehir Belediyesi ve Muğla Büyükşehir Belediyelerine personel alımları var. Videonun altındaki belediye personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. Aile Bakanlığı şoför ve temizlik işçisi alımı var. kırktan fazla personel alımı var. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. Yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda dört yüz yirmi iki iyi bir alım, dört yüz yirmi iki sözleşmeli personel alımı var. Videonun altındaki linkten ya da direkt tarayıcınıza memurlar haber nokta com web sitesinde yazarak ulaşabilirsiniz. Devlet Hastanesi'nde altmış kişilik personel alımı var. Jandarma Türkiye geneli düz memur alımları var. İşkur T Y P iş ilanları kısmından şoför ve temizlik personel alımları var arkadaşlar. Zabıta personel alımları var. Videonun altında link link ekledim bunları. Gördüğünüz gibi teker teker okumuyorum. Türk Hava Yolları'na bin kişilik kabin memuru alımı var. Yine videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Askeri personel alımları linkinden de astsubay alımları aktif güncel, şu an başvuru yapabilirsiniz. Videonun altındaki askeri personel alımları linkinden o ilana da ulaşabilirsiniz deyip videodaki gardiyan alımına geçeyim. Dediğim gibi videonun altında hepsinin linklerini arkadaşlar tıklayın, ulaşın. Ayrıca ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bu iş ilanlarını bildirim atıyoruz. Android uygulamamıza telefonunuza kurup indirirseniz bu iş ilanlarının hiçbirini kaçırmazsınız. Direkt cep telefonlarınıza Android uygulamamıza iş ilanlarını bildirim atıyoruz. Onun da linki videonun altında var arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'na on iki bin dokuz yüz otuz üç personel alımı yapılacak. İlan aktif güncel, henüz kılavuz yayınlanmadı. Biz bu videoyu on iki Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yapıyoruz ama gardiyan alımı ve on iki bin kişilik, on iki bin dokuz yüz otuz üç kişilik alımı kaçırmamak için hemen Android uygulamamızı telefonunuza kurun. Videonun altında linki var. beş bin infaz koruma memuru iki bin yirmi iki yılı gardiyan alımı yapılacak. Son atamada arkadaşlar, bir önceki atamada beş bin üç yüz elli sekiz kadro için gardiyan alımı yapılmıştı iki bin yirmi bir yılında. dört bin dokuz yüz on sekiz kadro İ K M alımlar için ayrılmıştı. iki bin yirmi iki yılı içinde Adalet Bakanlığı beş bin beş yüz altmış üç kadro verildi. Bu kapsamda beş bin kadro net olarak gardiyan alımı olması. Videonun altında link var. Bilginiz olsun.
Ayrıca adaylar iki bin yirmi iki yılı gardiyan alımı için K P S S ve yaş şartı düşürülsün diye baskı yapıyor. Adalet Bakanlığı'na biz de sizin sesinizi duyurmak istedik burada. Lütfen en azından otuz beş yaşa çıkarılsın gardiyan alımı. Şu an otuz yaş sınırı var gardiyan alımlarında. K P S S hükmünün ise tamamen değiştirilerek taban puan olmaksızın başvuruların alınmasını talep ediyor adaylar. Buradan Adalet Bakanlığı'na seslenelim. Gardiyan alımı için başvuru genel şartları neler ona bakalım. Türk vatandaşı olmanız gerekiyor. Askerlikle ilişkiniz bulunmaması gerekiyor. K P S S'den lise, ön lisans ve lisans düzeyinde en az yetmiş ve üzeri puan almanız gerekiyor. En az lise veya denge okul mezun olmanız, kamu haklarından mahrum bulunmamanız, boy itibariyle erkeklerde bir yetmiş, kadınlarda bir altmış boyundan kısa olmamanız gerekiyor. Burada bir size tüyo vereyim. Hani boyunuz bir altmış dokuz olabilir, kadınlarda bir elli dokuz olabilir. Yine yine de başvurun arkadaşlar. Boyunuzu ölçecek kişinin inisiyatifine kalırsınız. O ara belki sizin boyunuzu bir yetmiş yazar. Hani yarım santim kısa falan olursanız yine de başvurun. Benden size bir abi tavsiyesi. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasınız olumlu olmanız gerekiyor. Yapılacak sınavın son başvuru tarihi itibariyle on sekiz yaşını doldurmuş olmanız, Ocak ayının birinci günü itibariyle de otuz yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. Ama umarız bu otuz beş yaşa çıkarılır ama son alım kılavuzunda böyleydi şartlar. Adalet Bakanlığı alım yapılacak dediğim gibi Personel Genel Müdürlüğü'nde altı bin altı yüz seksen üç kişi alınacak. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nde beş bin beş yüz altmış üç kişi yapılacak. Bunların çoğu gardiyan alımı olacak. İcra Dairesi Başkanlığı'nda beş yüz kişi alınacak. Adli Tıp Kurumu'na yüz seksen yedi kişi alınacak. Toplamda Adalet Bakanlığı'na on iki bin dokuz yüz otuz üç kişi alınacak. İlan arkadaşlar, şu an biz videoyu on iki Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yapıyoruz. İlan eli kulağında, yaklaşık bir ya da en geç iki hafta içerisinde yayınlanacak. Hemen biz web sitemizde memurlar haber nokta com web sitesinde haberleştireceğiz. Android uygulamamızı telefonunuza kurarsanız cep telefonlarınıza ücretsiz olarak iş ilanı bildirim atacağız. Biz her gün Android uygulamamızı telefonlarına indirenlere her gün beş altı arası bildirim atıyoruz. Bütün kamu iş ilanlarını bilginiz olsun. İndirebilirsiniz. Videonun altında linki var. Videoyu bitirmeden önce bir iki kamu iş ilanında web sitemiz memurlar haber nokta com'dan okuyup videoyu bitireyim arkadaşlar. Belki işinize yarar. Aile Bakanlığı alımlar var. Hemen Aile Bakanlığı alımlarına bakalım. Daha fazla iş ilanı için web sitemizi sık sık ziyaret etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Videonun altında linkleri var ama direkt tarayıcınıza yazın, indirin. memurlar haber nokta com web sitesine girin arkadaşlar iş arıyorsanız. Adana, Ankara, Karaman, Kars, Tokat illerinde S Y D V bünyesinde sürekli ve geçici kadrolara kırk personel alımı yapılacak arkadaşlar. Adana. Adaylar başvurularını on dört Şubat iki bin yirmi iki tarihine kadar ekranda gördüğünüz adreste yapacak. Tokat. Adaylar başvurularını on dört on beş Şubat arasında ekranda gördüğünüz adrese yapabilirsiniz. Temizlik görevlisi alımı için on beş kişi alınacak. Tokat ilinde en az ilkokul mezunu ve Zile ilçesinde ikamet ediyor olanlar, erkek adaylar için de en az B sınıfı ehliyete sahip olmak ve hasta yaşlı bakım belgesine sahip olmanız gerekiyor.
Hizmetli alımı için bir kişi Türk vatandaşı olmak, başka da bir detay yok arkadaşlar. Başvuru yapabilirsiniz. Ankara Sincan S Y D ve başvurular on dört Şubat'ta bitiyor. Adaylar başvurularını ekranda gördüğünüz Sincan Ankara adresine yapabilirsiniz. Temizlik görevlisi alımı için yine on beş kişi alımı var. Yine on sekiz elli beş yaş arası olanlar başvuru yapabilir. İlkokul mezunu olmak, Sincan ilçesinde ikamet ediyor olmak, erkek adaylar için en az B sınıfı ehliyete sahip olanlar başvuru yapabilir. Karaman. Yine Karaman'da adaylar başvurularını on dört Şubat tarihinde ekranda gördüğünüz adrese yapabilirsiniz. Beden işçisi alımı üç kişi alımı var. Kars Digor Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı başvuruları on dört Şubat'ta bitiyor. Yine Hükümet Konağı kat iki Digor Kars adresine yapabilirsiniz. altı kişi alım var. Burada da temizlik görevlisi alımı altı kişi. on sekiz elli yaş arası erkek adaylar için askerle ilişki bulunmamak, Digor ilçesinde ikamet ediyor olmak ve erkek adaylar için en az B sıfır sürücü belgesi istiyor. Bir ilan daha okuyayım web sitemiz memurlar haber nokta com'dan. Dediğim gibi siz web sitemizi her gün ziyaret ederseniz bakın web sitenin ana sayfasında bir sürü iş ilanı var. Kaçırmazsınız bu iş ilanları arkadaşlar. Ben hangi birini okuyacağımı şaşırdım. Bir sürü iş ilanı var. Şu devlet hastanesi ilanına bakayım. Sonra videoyu bitireyim. Videonun altına linkleri eklerim. Direkt tıklayıp hepsine ulaşabilirsiniz. Hangi hastaneymiş bakalım. Büro personeli on üç kişi alım var. Mühendis alımı bir kişi alım var. Güvenlik görevlisi yirmi kişi alım var. Temizlik görevlisi on sekiz kişi alım var. Bakım ve onarım personeli yedi kişi alım var. Başvurular, adaylar başvurularını yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihine kadar Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'ne Personel Daire Başkanlığı'na Yalnızbay Yerleşkesi yirmi dört bin iki Merkez Erzincan adresine şahsen veya posta ile yapabilirsiniz. Ben hızlı geçtim. Videonun, videoyu durdurup detaylı bir şekilde ilanı okuyabilirsiniz. Videonun altına dediğim gibi linkleri ek, aktif güncel tıklayın. Bütün bu iş ilanlarını okuyun deyip videoyu bitiriyorum. Bu iş ilanlarında ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Tekrar söylüyorum. Android uygulamamızı telefonunuza kurun, indirin. İş ilanlarını cep telefonunuza bildirim olarak gelsin deyip videoyu burada bitiriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Abone olun, bildirim zilini açın.